Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Nether maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki Yakutpaşa ile birlikte. Merhaba Yakutpaşa, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Herkese selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, Nether dünyasında hayatta kalmaya devam ediyoruz.
<laughs> Bu sefer elimizde baltalarla gidiyoruz abi.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü ölüp durduk ve sizlere bu eziyet çektiğimizi göstermek istemedik ölüp durduğumuzdan.
Evet abi.
Çünkü belki abonelikten <laughs> çıkma tehlikesi de olabilir dedik.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi şimdi bir paket var elimizde. Onu nereye bırakacaktık?
Lakeside.
Evet, şu bölgeye. Lakeside Safe Haven demiş.
Evet.
Safe Haven. Bırakalım. Oyunda bu çeşit Evet, oyunda bu çeşit görevler de yapabiliyoruz arkadaşlar.
En büyük safe zone haritada.
Yani belli bir paketleri belli bir noktaya götürüyoruz. Tabii ki ölmeden götürmemiz lazım.
Abi yavaş ilerleyelim. Dikkat edelim. Hızlı koşunca canavarların biri fark etti.
Nerede abi?
Sol tarafta bize doğru geliyor.
Ha geliyor, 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 geliyor abi.
Gelsin, son bir baltamız var.
Aynen.
Işınlandı mı?
Abi yok herhalde görmedi bizi. Gel gel. Çaktırma.
Tamam. Çaktım.
Şurada ordu araçları var. Onları bir lootlayalım bakalım abi. Ne varmış burada? Boş abi. Diğerine geçelim.
Öbürü de boşsa o zaman lootlanmış. Dikkat etmemiz lazım. Yakında birileri bulabilir. Olabilir.
Evet abi. Evet aynen. Şöyle bir bakayım. Yok abi. Burada da bir şey yok. Yakup hocam dikkatli gidelim. Hemen şöyle ben haritaya tekrar bakıyorum. Neyse direkt gidiyoruz abi.
Zaten işaretlenmiş haritada galiba. Böylelikle şey gösteriyor. Mavi çizgi gösteriyor.
Evet. Oo.
Abi koş.
Abi
Sorun değil. Büyük canavar değil. Sorun değil.
tamam tamam. Kes. Sen bana uzak dur da vurmayayım sana abi.
Tamam.
Bu beni hedef aldı galiba. Şöyle yapalım. Evet. Bir şey çıktı mı abi? Yok. Boş.
Az yemiş bu.
<laughs> Evet. Oo abi burada bir tane çanta var. Dur bir dakika.
Abi, aç bak sen, ben etrafı kolluyorum. İnşallah yakalanmayız.
Yok abi be.
Yap.
Anahtar lazım. Anahtar lazım ya.
<laughs> Hep anahtar istiyorlar. Evet, birkaç arkadaşımız tavsiyede bulunmuş. Onu unutmadan söylemek istiyorum. Mesela bir arkadaşımız eğer ki full yemek yersek mesela canımızın otomatikman yavaş yavaş dolduğunu söylemiş. Maalesef doğru değil arkadaşlar. Biz denedik, olmadı. Evet, en az 5 chips araya gitti.
Aynen abi.
Tabii chipsler araya gidince üzüldük. Çünkü burada benim yaşadığım memlekette Avusturya'da chips'e zam geldi.
Evet abi biraz öyle oldu.
<laughs> Gerçekten zam geldi. Ne yapıyoruz abi biz burada?
Abi biz şöyle karşıya doğru geçeceğiz de.
Abi neredesin? Gel gel, sağda geçit var galiba, gel.
Abi bak. Aa evet evet. Şöyle geçelim abi.
Yukarıda bir şey mi ışınladı? Yukarı çıksak uygun olur mu sence?
Bakalım abi. Bazen binaların tepesinde de Çeşitli lootlar olabiliyor.
Bir bakın sniper'lı biri var abi.
Evet.
Bekliyor oradan birine. <laughs> Biz de onu bıçaklayıp öldürüyoruz.
Aynen abi.
Vallahi ne gün güzel oldu var ya.
Şunu bir lootlayalım bakalım abi. Neymiş?
Açtım ben.
Hı.
Oo.
Oo abi çok güzel. Silah var mıydı sende?
Aa, yok abi de gel, al sen amoyu sonra şeye koyarız.
Tamam, 7.62.
Storage'e yani depoya.
Hı hı.
İyi ki çıkmış Gökhan.
7.62. Evet, evet.
Neredesin sen?
Arkandayım abi. Geldim. Hadi gel aşağı bir inelim bakalım. Şurada bir araç vardı, ona bakacağım ya.
Oraya doğru gidelim. Abi dikkatli et fazla. Tamam içeride koşalım da dışarıda dikkatli ol.
Evet.
Çıkarken mesela.
Seslere duyarlılar değil mi bunlar?
Evet. Bir de yani hadi küçükleri fazla sıkıntı değil de o vücut geliştirmişler.
İri kıy Aynen, iri kıyımlar abi çok zorluyor bizi ya.
Aidat ödeyememiş gibi saldırıyorlar. Hani şey vücut geliştirme salınan aidatlar olur ya.
Aynen abi. Oo.
Ama ben de vücut geliştirmeye gidiyorum. Arada sırada.
<laughs> Hadi bakalım.
Oo!
Neymiş abi bu? Evet, bir şeyler aldık. Şey, o abi çanta var abi burada.
Burada önde kutu da var.
Dur.
Abi sen loot ne derken ben etrafa bakıyorum. Ne olur ne olmaz diye ya.
Tamam abi, zaten paylaşacağız. Yalnız buna da anahtar lazım ya.
Tamam boş ver o zaman. Fazla zaman kaybetmeyelim.
Bu arada bu anahtarları safe zone'dan alabiliyoruz arkadaşlar.
Alırız şeyden.
Çeşitli envanterlerle takas yapabiliyoruz ya da parayla alıyoruz.
Nereye gittin abi sen?
Abi dışarıdayım ben. Çadırların orada.
Aa, dışarıdan nereden çıktın tam? İçeri geri giriş yap.
Büyük büyük kapıdan çıkış yaptım abi. Dur bakayım. Gel gel, arkandayım gel.
Aa, sol tarafta araba var dediğin ona bakmayacak mıydık?
Tamam işte ona doğru gidiyorum abi.
Ha tamam o zaman. Ben yerini karıştırmışım.
Şu karşıdaydı.
Kanatlı canavar çıkarsa biliyorsun abi içeri girmemiz lazım.
Evet, içeride yani kapalı mekanlarda bize zarar veremiyorlar.
Ama belki yeriz ya. Elimizdeki silahları iyi ama işte.
Oo bir dakika abi, çanta buldum. Gel bakayım buraya.
Tamam abi. Dikkatli bir şekilde ilerliyorum.
Abi boş çıktı ya. Ulan
Şansımız yok ya arkadaşlar ya.
aynen. <laughs> Neyse abi
Şansınız... Evet efendim.
direkt karşıya abi, direkt karşıya gel.
Evet arkadaşlar bize bağış yapmanızı istiyoruz. Nether'da silah almak istiyoruz. Lütfen bağış yapın. <laughs>
Evet, böyle bol lootu olan bir arkadaş mümkünse bize yardım etsin abi.
Evet. Allah rızası için.
Bu arada hava kararıyor abi. Sakat. Oo.
Hem de nasılsa.
Karşıda bir yaratık var. Gördün mü?
Cinsi ne?
Ufak cinslerden ya. Yeriz herhalde onu biz.
Yeriz ya.
Yeriz abi, onlardan da kaçacak değiliz.
Ben üstüne kusan canavarlar var ya abi, onun da taktiğini çözdüm ha. Üstüne doğru gidip saldıracaksın. Tek başına saldırırsan yersin.
Aynen. Aynen. O.
Aha.
Gelsin abi gelsin.
Kimi fark etti? Dur bakalım.
Beni fark etti abi. Yok sana mı gel? Yok.
Keşke dost olarak ekleme falan olsa oyunda, seni dost olarak ekleyip yani beraber alacağım ama.
Evet abi. Evet. Öylelikle çok daha iyi bir co-op olayı olur. Ancak böyle çok yakın olduğumuz zaman birbirimize zarar verebiliyoruz. DayZ'de olduğu gibi. Evet abi şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Abi dediğim gibi kusan canavar olursa hemen üstüne saldırıyorsun. Dur, bir saldırdı. Biri, iki tane var galiba burada.
<laughs> Abi sen kapış onlarla, ben burada loot yapıyorum. Oo geldi abi.
Sana geldiler abi, seni fark ettiler.
<laughs>
Ben de diyorum ya.
Sana salacaktık ama olmadı abi.
Biri dışarıda ortaya çıkıp duruyor, onu kestim abi.
Tamam abi çok güzel. Bu arada ben sargı bezi buldum. Onu alacağım.
Al al al, aman can dolduruyor biliyorsun.
Aynen. Bu arada senin karakter bug oldu ha. Böyle ayakları hareket etmeden sanki kayarak gidiyormuş gibi.
Dikkat et bir can abi arkanda.
Oo, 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 oo. Abi ne ayak bu ya?
Yaparsın abi sen. Oo, bana kim saldırdı?
Oo, oh. Yaratık abi yaratık.
Ha yaratık. Para da düştü ha. Aldım, affedersin.
Güzel güzel. Al al. Sıkıntı yok. Yalnız abi bir dakika. Oo.
Aa! Olsun, sorun değil, topluma kadar.
Aa, ne kadar çok yaratık var burada ya.
Nerede? Bunlar olursa hiç sorun yok.
Sana geldi abi. İndir. Hadi bakayım göster performansını.
Aa çok can kaybettim ya buna karşı.
Kaç tane kaldı abi?
Al. 500 canım kaldı vallahi.
Senin karakter bug olmuş yalnız var ya, ayakların hiç hareket etmiyor. Kayıyorsun.
Uhu.
Abi şimdi bir dakika. Bakayım. Ben hemen yara bandını kullanacağım abi.
Ben de paint o pil şeyler, haplar da oluyor değil mi abi?
Vallahi haplar olabilir abi.
Dur bir bakalım, ben niye bakmıyorum ki, yazması lazım.
Bir dene bakalım abi.
Evet, 275 can dolduruyormuş. Doldurayım o zaman.
Ciddi misin?
He?
Abi ben de yapayım. Ya yok bendeki neymiş abi bir dakika dur. Yok bu başka bir şey abi.
Ha böyle de blok edebiliyormuşuk ha, ilk defa öğrendim.
Ha bir dakika.
Canavarlara karşı bir denemem lazım.
Bir dakika şurada. Ha, evet. Pills mi yuttun sen ya? Pills.
Evet, pills yuttum. Kafam döndü ya abi.
<laughs> Evet. Evet bu arada biz de oyunu yeni yeni öğreniyoruz.
Arkadaşlar, bazı arkadaşlar şey yazmış. Abi yarım saatlik video çekseniz olmaz mı? Yarım saatten fazla. Şimdi şöyle bir şey var. Maalesef bu oyunu her programdan çekemiyoruz arkadaşlar. Sadece Fraps mümkün şu anda.
Evet Fraps de gerçekten çok Yer kaplayabiliyor. O yüzden sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani belli bir müddetten sonra oyun kasmaya başlıyor. Ne hikmetse. Gerçi ben biliyorsunuz Arma 3 serisini çektim ve Arma 3 bu oyuna göre çok daha sistemi zorlayan bir oyun ama mesela onda böyle problemlerle karşılaşmadım ama bu oyunda bayağı bir o tarz problemlerle karşılaşıyoruz.
Maalesef ya. Biz de isterdik şöyle yarım saatlik video çekmek de olmayınca olmuyor işte arkadaşlar.
Evet, şöyle bir
Hem bir saatlik video çekmek bana doğruyu söylemek gerekirse biraz zor arkadaşlar ya. Yani elimizde imkan olsa çünkü nasıl diyeyim hani
ya bir saatlik video zaten izleyiciyi de sıkar ya.
yani tadımlık videolar gibi oluyor böyle yaparsak yani.
Aynen, aynen.
Çünkü hem bazı arkadaşlar öğrenci, bazı arkadaşlar işi gücü oluyor. Yani arada sırada kafanız işte nasıl diyeyim YouTube'da gezmek isterse böylelikle bizim videolara rahat bir şekilde bakabilirsiniz. Zamanınız yeter yani bakmak için.
Evet abi. Siz de görüşlerinizi yazabilirsiniz videonun altına. Biz de ona göre videoları ayarlarız arkadaşlar. Evet abi, ne tarafa gidiyoruz? Hemen bir bakayım. Neredeyiz abi, bir dakika. Ha evet. Direkt aşağı abi. Doğru yöndeyiz.
Abi dur dur dur, içeride şey var, içeride bir şey var, ona bakalım.
Loot mu var? Aa evet. Neymiş abi o?
İnşallah ilaç milaç çıkar ya, ilaç iyi oluyor.
Ne bu ya? Küçücük bir dolap.
Dur bakalım küçücük dolaba mı ne çıkacak? Oo.
Oo! <laughs> Abi silaha bak.
Topla topla abi topla. Sen de onu al. Tamam çok güzel.
Şimdi abi bir bakayım neymiş? He, parçayı birleştireceğiz.
Parçası sade ya.
Evet ya. Neyse.
Toplarız belki ya. Benim de biraz parça topladıydım. Belki bir silah çıkar.
Yok yok, şimdi yaratıklardan aldığımız kemikleri bilmem neyi takas yapabiliyoruz silah parçalarıyla safe zone'da.
Evet.
Şimdi safe zone'da göreceğiz. Aynı zamanda şu paketi de bırakalım. Para kazanacağız.
Dur bir abi. Sanki biri fark etti bizi gibi geldi bana.
Yaratık mı?
Önde yani gider önüm yolum ya da ben mi yanlış gördüm? Yanlış görmüş de olabilirim ya.
Abi diğer elemanlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Sıkıntı da çabuk fark edilmiyor. Çok ters yerden çıkıyor da ölü veriyorsunuz arkadaşlar ya.
Evet abi, direkt karşıya ilerleyelim. Şuraya girelim abi. Bakalım bir şeyler var mı? Yok. Devam ediyoruz.
Arkaya bakayım şöyle. Arkadan biri gelebilir her an.
Evet abi. Bayağı bir temkinli gitmemiz lazım. Geçenki seninle oynadığımızda bir 5 kere ölmüştük galiba, değil mi?
Vallahi <laughs> doğruyu söylemek gerekirse kaydını yapıyorduk arkadaş.
<laughs>
Çek yani yükleyemedik. Düşündük. Yani biz bile tad alamadık. Siz bile kesin tat alamazsınız yani.
Yok abi, hayatta kalamadık ki bir türlü.
Doğru.
Gerçi şu anda da bayağı serverda oyuncu var. Yani her an gümleyebiliriz. Evet, bir sana bir bana kardeş payı yapalım.
Problem. Evet.
Kardeş payı. Ama aç kaldığı zaman abimiz her an kellemi alabilir.
Aynen abi.
<laughs> İlk bölümde çünkü dedi chips için adam öldü.
Açlık oldum mu affetmem. <laughs> Adam keserim abi. Adam keserim. Hiç affetmem yani. Şimdi abi şöyle yapayım. Şunu ben bir götüreyim. Çünkü benim açlık barı bayağı bir. Oo.
Ben blok deneyeceğim. Dur bakalım. Gel saldır. Aa, blok oluyormuş valla.
Oluyor mu abi?
Vallahi blok oluyormuş abi.
Hangi tuşla yapıyorsun bilo?
Sağ klik abi. Can kaybetme gerek yok. Acaba büyük canavarlara karşı olur mu kanatlı falan mesela?
Baltada yapmıyor abi.
Yapmıyor mu?
Yok.
Tüh.
Bıçakta yapıyor galiba. Sende ne var? Kasatura mı var?
Maket de var bende.
Ustura.
Evet.
Şöyle yapayım abi. Bir dakika. Neredeyiz? Tamam. Doğru.
Abi eğil de bak haritaya. Ne olur ne olmaz ya.
Tamam. Tamam. Doğru gidiyoruz abi. Gel. Gel sen kayarak geliyorsun abi. Ne bu? Buz pateni mi yapıyorsun?
Evet. Uhu.
<laughs> Abi şurada bir araç var. Onu hemen lootlayalım. Es geçme.
Burada beni yedilerdi bir ara.
Hocam şimdi
Ama şurada sniper'ım çıksa da biz onun kellesine vursak şöyle tak diye.
aynen.
Abi buradan biz çıkamayacak mıyız?
Bir dakika abi bir bakayım ben hemen.
Ha şöyle sağdan zıpladım, çıkabiliyorsun. Aa, kilitliymiş.
Kilitli mi?
Evet.
Yapma be. Sen nasıl çıktın ya? Bir dakika dur bir bakayım.
Aradan kay, aradan kay. Merdivenin oradan. Bak bak bak. Köprünün kahverengi demir. Ha oradan zıpla.
Tamam.
Evet be.
İşte bu abi.
Abi sen olimpiyatlara katıl ya. Türkiye için.
Şöyle yapayım abi. Evet abi şuradan gidiyoruz. Bakayım haritaya. Evet direkt devam. Karşıya.
Evet. Belki bazı arkadaşlar şu anda action action görmüyordur ama
Abi abi bu ne ya? Kolezyum mu bu? Yok şeymiş.
burada bir yerde içeride abi şey vardı ha.
Üst yol.
Böyle kutular vardı, silah doluydu içi. Galiba şu önümüzdeki binaydı abi. Abi.
Bakalım abi bakalım.
Silah var. Ama bilmiyorum var mı da. Tüm silah bulduydum. Baya bir sevindiydim. Sonra öldüydüm. Baya bir üzüldüydüm.
<laughs> Öldüydüm de üzüldüydüm de. <laughs>
Yani. İlk önce içeri girmiyoruz. İçeride.
Gel gel gel.
Tamam abi, takip ediyorum seni.
Gel abi gel biz şu emanetleri bir bırakalım da.
Ben paşa değil miyim ya? Beni takip edeceksin. Yok şaka Selim abi.
<laughs> Yok abi.
O kadar saygısızlık yapmayız. Ne kadar yani.
<laughs> Estağfurullah. Pardon. Abi şimdi Ne var abi karşıda, dur bir bakayım ya.
Abi çöpün içinden geçiriyorsun. Seni takip etmeye pişman oldum ya.
<laughs>
Islandık da.
Sen zaten <laughs>
Allah bir canavarla bu suyun içine de işiyordur.
sen zaten sörf yaparak geliyorsun abi suyun içinden. Yürüme belirtisi yok adamda.
Abi fazla şey yapma bak oyun. Aa, içeride bir şey var abi, görmedin mi? Aha.
Yaratıklar geldi. Kaç abi kaç.
İçeri gir. Dur bakayım hangisi? Blok ederek ilerle.
Bende blok olmuyor ya.
Abi dikkat. Aa, saldırdım ama öldürdüm galiba. Evet.
Oo, para buldum abi.
Oo ben de. Oo <laughs> ekstra la açmış para. Al al abi topla. Ciğer miyer hepsini topla. Mangal üstüne atarız vallahi.
<laughs> Kasap açacağız abi biz. Yakında bu kadar et kemikle. Şimdi abi şuna bir bakayım hemen ben.
Niye iyi para kazanırsak abi neden olmasın?
Neymiş bu?
Abi ben hiç bir şey yemem lazım ya. Ah iyi. Ben de dalmışım hiç açlık maçlık. Karakterin can kaybettiğini de fark etmemişim. Nereye gidiyoruz?
Abi şimdi bir dakika dur bakayım ya.
Hı.
Şöyle haritayı ben... O ters yöne dönmüşüz ya, dur. Şöyle gel.
Ya şöyle binanın içine gitmeyelim mi? Ha.
Binanın içinden de gideceğiz de. Yok abi burası çıkmaz. Gel gel.
Oradan da galiba.
Binanın içinden çıkacağız geri. Aa bir dakika, şurada bir olay var abi.
Gel.
Neymiş bu sandık? Taputa benziyor aynı. Evet, sigarayı da aldık. Neyse abi, gebermeden şu elimizdeki paketi bırakalım.
Ale. Öyle diyorsun da abi. Az kaldı. Tehlikeli yerde. Şu karşımızdaki safe zone mu? Yok. Oo başka bir şey o.
Yo, safe zone abi gel. Bu arada hava aydınlanıyor abi. Güzel. Bu oyun ilk çıktığı zaman böyle karanlıkta gerçekten göz gözü görmüyordu ya. Biraz daha güzel olmuş yani. Yani en azından birbirimizi görebiliyoruz. O olayı düzeltmişler. Şimdi abicim neredeyiz biz? Bir dakika ya, bir dakika.
Makine boş mu? Allah Allah.
Bir dakika, bir dakika gel. Gel abi. Şu arka taraftan gideceğiz. Burada bir nane yok.
Ara sokaklardan gitsek daha güvenli olmaz mı ya?
Abi aynı zamanda bir lootlayalım diye şey yaptım ama.
Araç var önde.
Evet gördüm ve yok, arayamıyoruz abi.
Etrafta da kimse yok.
Devam.
Bir şey yok.
Devam abi devam. Devam. Safe zone az kaldı.
Safe zone'a ne kadar az kaldı o kadar tedirginim ya. Sanki oraya belki yani yeni başlayanlar...
Abi dikkat etmek lazım. Adamlar buraya pusu atıyorlar. Bak geçen herifler burada bizi var ya İyi patatese çevirdiler. O yüzden dikkat et.
Arada sırada arkama bakıyorum ya. Ne olur ne olmaz diye.
Ben de şu çatıları dikizliyorum ama. Evet abi şöyle ilerleyelim. Dur bakayım. Evet, safe zone nerede abi? Az kaldı, az kaldı, hadi.
Başaracağız arkadaşlar. Bizim için dua edin.
Bu arada şu... Oo, ne var burada?
Aha. Bu kutulardan silah çıkabiliyor abi. İnşallah bir şey bul. Hadi.
K lazım abi, K. Devam.
Ya git keymiş ya. Takla ekmek key lazım ya.
<laughs>
Kırıp geçerim bak ettiğin halbuki ama. Ya da baltayla fark etmez.
Abi
Az kaldı az.
safe zone şuralarda bir yerde. Yalnız dikkat etmek lazım abi. Çünkü server oyuncu kaynıyor.
Safe zone'un yakınına bir giriş yapsak.
Milleti
Düşünsene tüm grup sadece bizi bekliyor. 22 kişi atıyorum, 20 kişi varsa 20 kişi bizi bekliyor.
aynen. Evet, safe zone'a geldik abi, gel.
Allah yardımcımız olsun.
Hadi abi içeri gir.
İçeri tam olarak nereden giriyor? Şu yukarıdan mı yok sanmıyorum değil mi?
Yok yok. Aşağıdan.
Aa, koşma şeyim bitti. Giriş nereden? Oradan değil miymiş?
Yok yok, oradan değil. Şu aradan.
Aha, kurtulduk. Oh, çok şükür.
<laughs> Evet, safe zone'dayız abi.
Safe zone.
<laughs> Tamam.
Evet, görevi bitirelim. Nasıl bitiriyorsak. Ondan sonra bu bölümde bitiririz abi.
Tamam abi. Bir bakayım ben.
Safe zone'dan geri çıkmadık mı? Yok.
Yok abi, şu an safe zone'dayız işte. Bak bir
Abo kaç kişi içeride? Selamünaleyküm ağla.
baksana abi, elemanları görüyor musun?
He.
Burada milleti patlatıyorlar işte.
Ha, birinin yanına katılabiliyoruz böylelikle. Bak görüyor musun burada?
Hmm.
50 dolar ödeyip. Tam katılırız sonra. Onu önümüzdeki bölüm yaparız da şu.
Evet.
Bizim elimizde olan malı kime veriyoruz kardeş? Bir fikrin var mı ya? Tanımıyorum etmiyor gider.
Selamun aleyküm.
Ağla.
Abi elemanlara baksana.
Ulan keserim lan, yaklaşmayın.
Baksana abi, herifler tam takır kuru bakır ya. Neyse abi, ben keseceğim bunları.
Esko, aha paketi burada veriyoruz abi. Buldun beni. Başardım, ilk görevi tamamladık arkadaşlar. Oo, bir de XP aldık.
Abi join diyor bize.
Yok yok, katılma, gel bir. Boş ver sen görevi tamamla. Benim görüyor musun şu an?
Neredesin abicim?
Bak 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 buradayım. Gel.
Tamam.
Görev tamamla, ondan sonra bölüm bitirek çünkü kayıt durabilir abi.
Tamam. Nereden tamamlıyoruz görevi?
Gel beni takip et gel. Şurada bir adam kadın var. Selamünaleyküm yenge. Şu kadına veriyoruz paketi.
Ha, evet. Turn in değil mi?
Evet.
Confirm. Okey. Vay, çok güzel abi.
Karakterin seviye yükselmiş oluyor böylelikle.
Hı hı. Gayet güzel olmuş abi.
Yakın dövüşe verdim vallahi benim elimdeki. Acaba abi parayı da bırakabiliyoruz mu burada ya? Ne olur ne olmaz diye ama sanmıyorum.
Gerek yok abi. Parayı kimseye emanet etme. <laughs>
Evet abi <laughs> galiba burada bu bölüm bitirelim.
Evet arkadaşlar. İlk başarılı görevimizi ikinci bölümde sonunda yaptık arkadaşlar. Üçüncü bölümde artık karakterleri geliştireceğiz Yakutpaşa ile birlikte. Yani milletin kafasına sıkacağız artık abi. Acımak yok. Kardeş olayı falan hikaye, böyle el sallıyorlar ondan sonra herif aynen <laughs> herifler bizi gerçi biz adam el sallayana sıktık bir önceki bölümde ama yok abi, kralı gelse affetmeyeceğim bundan sonra.
Evet. Sıkıyorlar. Selamünaleyküm.
Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.